Nedir bu temettü hisseleri? Temettü hisseleri, yatırımcılara belirli aralıklarla nakit ödemeleri olarak bilinen temettüler sağlayan şirket hisseleridir. Birçok yatırımcı, düzenli temettü ödemeleri aracılığıyla gelir elde etmek ve uzun vadeli yatırımlarını desteklemek amacıyla temettü hisselerine yatırım yapmayı tercih etmektedir. Temettü hisseleri, finansal istikrarı olan şirketler tarafından genellikle dağıtılan kar paylarıdır. Bu yazıda, temettü hisseleri nedir, nasıl yatırım yapılır ve nelere dikkat edilmelidir gibi konulara değineceğiz. Temettü hisseleri nedir? Temettü, bir şirketin elde ettiği karın bir bölümünü hissedarlarına dağıttığı nakit ödemelerdir. Şirketler genellikle yıllık veya çeyrek dönemlerde temettü ödemelerini gerçekleştirir. Temettü hisseleri, şirketin kar dağıtım politikasına uygun olarak belirlenen şirketlerdir. Bu tür hisselere sahip olmak, yatırımcılara şirketin başarısını ve karlılığını yansıtan düzenli nakit akışı sağlar. Temettü hisselerine yatırımın avantajları. Düzenli gelir, temettü hisselerine yatırım yapmak, yatırımcılara düzenli nakit akışı sağlar. Temettü ödemeleri, yatırımcılara ek gelir kaynağı oluşturur ve gelecekteki finansal hedeflere destek sağlar. Gelirin artması, bazı şirketler, yıllar içinde temettü ödemelerini artırabilir. Bu temettü hisselerine yatırım yapanların gelirlerinin zamanla artabileceği anlamına gelir. Şirketlerin karlılığı arttıkça, temettü miktarlarında artış olabilir. Portföy çeşitlendirmesi, temettü hisseleri, bir portföyü çeşitlendirmenin bir yoludur. Temettü hisseleri, diğer yatırım türleriyle birlikte kullanılarak riskin dağıtılmasına yardımcı olabilir. Uzun vadeli yatırım, temettü hisselerine yatırım yapmak, uzun vadeli bir yatırım stratejisi olarak görülebilir. Yatırımcılar, temettü hisselerine odaklanarak hisse senetlerine uzun vadeli bir bakış açısıyla yatırım yaparlar. Vergi avantajı, bazı ülkelerde temettü ödemeleri vergi avantajlarına sahip olabilir. Örneğin, bazı ülkelerde temettü gelirleri vergi açısından daha avantajlı olabilir ve yatırımcılar için vergi tasarrufu sağlayabilir. Temettü hisselerine yatırımın dezavantajları. Temettü kesintileri, şirketler, karlılık durumuna bağlı olarak temettü ödemelerini kesme veya azaltma kararı alabilir. Bu durumda yatırımcılar, bekledikleri temettü miktarını alamayabilir veya ödemelerin tamamen durmasıyla karşılaşabilir.
Potansiyel büyüme fırsatlarının kaybı, temettü hisselerine yatırım yapmak, şirketin karlarını temettü ödemelerine yönlendirmesi anlamına gelir. Bu durumda şirket, karı yeniden yatırım yapma veya büyüme fırsatlarını değerlendirme konusunda sınırlı olabilir. Yatırımcılar, potansiyel büyüme fırsatlarının kaçırılması riskiyle karşı karşıya olabilir. Düşük temettü verimi, bazı şirketlerin temettü verimi düşük olabilir. Temettü verimi, temettü ödemelerinin hisse senedinin fiyatına oranıdır. Düşük temettü verimi, yatırımcıların bekledikleri geliri elde etmekte zorlanabileceği anlamına gelir. Sektör ve şirket riski, temettü hisselerine yatırım yaparken sektör ve şirket risklerini dikkate almak önemlidir. Bazı sektörlerde veya şirketlerde karlılık dalgalanmaları ve riskler daha yüksek olabilir, bu da temettü ödemelerini etkileyebilir. Sonuç olarak, temettü hisseleri, düzenli nakit akışı ve potansiyel olarak gelirin artması gibi avantajlarıyla yatırımcılar arasında popülerdir. Ancak, temettü hisselerine yatırım yaparken şirketin mali durumunu, temettü politikasını ve riskleri dikkatlice değerlendirmek önemlidir. Yatırımcılar, temettü hisselerini diğer yatırım araçlarıyla birlikte kullanarak çeşitlendirme stratejileriyle uzun vadeli yatırım hedeflerine ulaşabilirler.